Size bu videoda Helium'un geleceği hakkında konuşacağız. Projenin mevcut durumu hakkında konuşacağız. Ve son zamanlarda alınan kararlar, işte projenin nereye doğru gittiğini ve bu banlanma olayları hakkında, ya aslında son zamanlarda gelen tüm olayları ele alacağız. Şimdi ilk önce baktığımızda nereden başlayalım diye düşünüyorum. İlk önce şuradan başlayalım. Projede bildiğiniz gibi ya çok fazla değer kaybetti son zamanlarda. Birçok kullanıcı çıkmaya çalışıyor. Birçok yeni kullanıcı da aslında yeni kullanıcı girişi azaldı. Ama yeni giren de oluyor. Bunlar nasıl oluyor? Genelde paket forwarder, farm gibi üçüncü parti bir hileye odaklanan kişiler oluyor. Yukarıda sağ üst butonumda zaten farm nedir, İşte paket forwarder nedir vesaire onların hepsi yer alıyor. Bilgilendirici videolar. İsterseniz onlara da bakabilirsiniz. Şimdi Helium'da son zamanlarda çok fazla bir ban dalgası geldi. Ama bu ban dalgasında haklı haksız herkes ban yedi. Ya aslında bir sürü hileci var ban yemeyen. Hile yapıp ban yiyen de var. Fakat hile yapmayıp ban yiyen de var. Ya mesela bu denizdeki çoğu cihaz ban yemişti. Bunlar bakayım mesela ne durumda. Kaydırmış olabilirler ama denizde bir sürü kişi ban yedi. Mesela bu direkt inaktif. Ya konuları bilenler biliyordur. Mesela bu denize koydukları cihazların hepsi ban yedi. Çoğu ban yedi. Hiçbir hile yapmayan adam, ha gördüğünüz gibi denizde mesela. Hiçbir hile yapmayan adam sadece konumunu denize koydu diye ban yedi. Bu neden oldu? Bunu çünkü mesela bakalım şöyle 7 gün zaten bu gitmiş cihaz, 30 günlük kazanca baksak 3 dolar, 7 gün önce banlanmış desek yani bir şey yapmış gibi de durmuyor açıkçası. Ya full denizde diye full cihaz banladılar. Ya bu niye oldu? Bazı arkadaşlar yediremedi mi diyeyim, ne diyeyim bunu tam bilmiyorum. Tüm herkesi şikayet etmeye başladı. Bu da çok saçma bir politikaydı. Helium'un da direkt hiçbir şeyi izlemeden banlamaya başlaması çok saçma bir politikaydı. Ya zaten ban kaldırma talebi açınca banı kaldırıyorsun. Haklı haksız neden ban atıyorsun? Orası da çok saçma. Dediğim gibi birkaç kişi vardı böyle. Biz hadi her cihazı report edelim, şey yapalım dediler. GitHub'da işte destek açtılar, destek forumları açtılar Deniz'den. Önüne gelen de bu şekilde banlandı. Haklı haksız artık kimin kitlesi çoksa, kim şikayet ediyorsa banladılar. Bu GitHub'tan artık şey yapmıyorlar. Buradan ban ve ban açma talebi oluşturmuyorlar. Bunu kaldırdılar. Çok fazla yüklenme oldu. Şimdi artık Crow Spot diye bir şey kullanıyorlar. Ama <laughs> buraya da girmesi ayrı bir dert. Tarayıcıdan login'e tıkladığınızda burası size bir QR kod veriyor. Ama benim gibi burada QR kod çıkmıyorsa, ya normalde burada QR kod çıkması lazım. Bunu telefonla okutacaksınız. Yönlendir diyeceksiniz. Helium Wallet'a yönlendirecek sizi. Oradan izin ver diyeceksiniz. Burada hesabınıza giriş yapmış olacak. Fakat gördüğünüz gibi benimki gibi login'e bastığınızda QR kod gelmiyorsa farklı bir tarayıcıdan deneyin. Çerezleri vesaire silmeniz, yenilemeniz hiçbir şeye etki etmiyor. Direkt farklı bir tarayıcıdan deneyin. Farklı bir tarayıcıdan olmuyorsa Google Chrome'da denedim olmadı. Şeyde denedim. Bu Windows'un kendi şeyi neydi?
Edge miydi? Aynen. Microsoft Edge'de denedim. Onda giriş yaptı. Dediğim gibi 2-3 tane tarayıcı değiştirmeniz gerekebilir. Telefondan zaten girilmiyor ve burası habire çöküyor. Şimdi Denilist'te buradan başvuruyorsunuz. Ya şey için konu buradan açıyorsunuz. Şu cihaz hile konusu ya da şu cihazım hile değil vesaire konularını buradan açıyorsunuz. Artık hile başvurusu ya şu cihaz hiledir diye report etmekte benim cihazım bu hile değil değil hile kaldırma işlemlerinin hepsi de buradan yapılıyor. Bunun için detaylı bir video çekeceğim. Bu videodan sonra gelecek muhtemelen. Ama dediğim gibi site o kadar kalitesiz ki. Helium'un kendi sitesi bu. Kendi yaptıkları site. Site o kadar kalitesiz ki ya 2 günde bir çöker ya telefondan hiç girmez. Telefondan direkt yönlendirmeleri yok. Ya da bilgisayardan da bazılarına girer bazılarına girmez. Saçma salak bir site. Aylardır da böyle. Onun dışında geldiğimizde projenin son 2 günde şeyine bakıyoruz. Bu 2 gündür kazım yok zaten. Habire ağ patlayıp duruyor. Gördüğünüz gibi 2 gün önce şu blokta sıkıştık. Daha önce şu blokta sıkıştık. Habire ağ duruyor. Ağ durdukça da işlem olmuyor. Bunun nedenini çözemiyorlar mıdır? Ya dediler ya sola geçeceğiz. Yukarıdaki butonunda onu da koyarım şimdi. Helium sola geçiyor. Sol ağına geçiyor. O videoyu da izleyin. Sol ağına geçince bu düzelecek dediler. Acaba ya bilinçli de yapıyor olabilirler. Düşünsenize şey diye işte cidden ağ kaldırmıyor. Solo ağına geçeceğiz. Her şey daha güzel olacak diye bir psikolojik baskı da kuruyor olabilirler. Bilmiyorum ne olacak ne bitecek. Herkesin sorduğu şöyle bir soru var. Ya bu arada şey söyleyeyim ya şu an o stabil de ağ kaldırmıyor artık, bu çok belli ya da yeterince üstüne gitmiyorlar artık, orasını bilemiyorum. Ki ekip ya güzel anlaşmalar sağladı. Yani mesela T-Mobile'de bir anlaşmaları var. Belki yeni anlaşmaları vardır. Sadece duyurmuyorlardır borsa kötü diye. Ya sonuçta HNT düşüyor. HNT düştüğü için de ve piyasa da düştüğü için de ya Bitcoin de düşüyor. Artıyor ama ufak bir artış olduğu için çok bir şey demiyorum. Para girişi yok. HNT düşüyor, borsa düşüyor. Acaba bir boğa sezonunda falan mı duyuracaklar diye de düşünüyorum. Çünkü yaptıkları işler çok saçma. Direkt yatırımcıyı kaçırma hareketleri, hileye bir çözüm bulamadılar. Daha sonra çıktılar, dediler ki biz yeni bir modül geliştirelim, bu modülü satalım. Bu modülü alanlara 3 kat daha fazla kazandıralım. Bu da çok salak saçma bir şeydi, bakış açısıydı. Ya habire bir şeyler satıyorsun kullanıcıya. Bu adam nasıl amorti etsin? Onu cihazını amorti edememiş adam. Şimdi de gelmiş diyorsun modül al, daha fazla kazanacaksın. Bu da ayrı bir bakış açısı. Zaten herkes buna da tepkili. O yüzden ekip daha çok ne bileyim hileye bir çözüm bulmalı ilk önce. Daha sonra bu yaptığı garip davranışları yapmamalı. Ne bileyim, mesela kimseyi banlamıyor. Gördüğünüz gibi haritada bir sürü hile yapan var. Hala buluruz. Bir sürü hile yapan adam çıkar. Haksızlar da banlanıyor, haklılar da banlanıyor. Buna ya bir yazılım geliştireceksin. Onu nasıl yapacaksın hiçbir fikrim yok. Ya da gerçekten bir ekip tutacaksın. Tek tek <laughs> inceleyecek bir şekilde. Hiçbir fikrim yok yani. Ama ilk önce yapması gereken hileye bir ön şey bulmaları lazım.
Bir engel bulmaları lazım. Daha sonra HNT Coin'in kendi şeyi belli. Yediği satış baskısı belli. Bir de arka planda konuşulan şey var. Helium ekibinin kendi coin'i sattığı söyleniyor. Bir de daha fazla söylenen şeyler de var. Da tabii ne doğru ne yanlış bilemiyoruz. Burada genelde şey soruyorlar. Projeye yatırım yapılabilir mi? Ya da işte proje artık bitti mi diye. Benim görüşüm şöyle bir şey. Ufak miktarda giriş yapılabilir. Ya zaten şu an cihazlar ölü fiyatına. 2500-3000 liraya cihaz bulabiliyorsun şu an. İkinci el ya sıfır bile bulabiliyorsun bazen gruplarda. Onun için şey olabilir ya, Helium ağı çok geniş bir ağ baktığında. Her yere yayılmış bir ağ. Bu kadar geniş bir ağ benim bildiğim yok, şuna baksana. Böyle bir ağın çok kolay bir şekilde çöpe gideceğini düşünmüyorum. Ya bir şekilde bir şey olacaktır. Ama neden şu an bu kadar öldürdüklerini de bilmiyorum. Ya bildiğin acı çektiriyorlar. Ama dediğim gibi bunun bu şekilde biteceğini düşünmüyorum. Belki bir anlaşma açıklanır. Belki yeni bir şeyler arka planda yapılıp söylenmeyen, duyurulmayan şeyler vardır. Ya daha çok düşüncem bu yönde. Çünkü bu kadar yayılmış bir ağı bu şekilde bitirmek aşırı mantıksız geliyor. Baksanıza her yere yayılmış bu. Ya çok kullan. Şuraya bak. Yani ağın zaten yaygınlığını biliyorsunuz. Ne kadar hotspot var şu an dünyada. Ya buna bir çözüm bulunacaktır. Baksana 1 milyon hotspot olmuş neredeyse. 968 bin. Gittikçe de artıyor. Hala artıyor. Datalar geliyor. IoT'a geçiş ne oldu <laughs> diyeceksiniz. Bu da yalan oldu herhalde. Hiçbir fikrim yok. Daha herhalde bilmiyorum. Öncekileri yapmaya çalışıyorlar herhalde. Ya ne bileyim, Solana'ya geçiş var, şey var, o var. Buna sıra gelmedi herhalde. Ya da bu zaten hiç yoktu. Ben size o zaman da diyordum herkese. Bu zaten hiç yoktu. O anlık şey oldu. Oyalama gibi bir şey oldu. Mobil tarafında 5G cihazlar var. Ya her şeyde var, Amerika'da var 5G cihazlar. Bu devam ediyor. Bu başladı. Mobil tarafı bildiğim kadarıyla sorunsuz çalışıyor. Ya baktığımız zaman markete de bakalım hadi. Ha, buraya açtı zaten 4 dolar HNT. Yani nasıl toplayacaklar, ne yapacaklar bilmiyorum. Yatırım yapmak mantıklı mı sorusuna da orasına tabii ben karar veremem. Yatırım tavsiyesi veremem. Onu sadece SPK'nın belirlediği kuruluşlar verebiliyor. Riskler bunlar. İşte ekibin yaptığı adımlar bunlar. Ne olacağı biraz belirsiz. İlk önce dediğim gibi birkaç şey görünmesi lazım. Hilelerin çözülmesi lazım. Coin'in biraz coin toplaması lazım. Daha fazla coin stake edilmesi lazım. Çünkü habire bir satış var. Piyasa ya insanlar güvenip validatör olmuyormuş gibi geliyor bana son zamanda. Ona bir şey bulunması lazım. Yani biraz daha zaman lazım. Ekip ne yapacak? Projeyi tutacak mı? Ya da bir anlaşma açıklayacaklar mı? Ya da kaderine mi mahkum edecekler? Bunu görmemiz gerekiyor. Dediğim gibi son zamanlardaki şeyleri toplarsak, görüşleri, açıklamaları vesaire, bu şekilde bir şey ortaya çıkıyor. Şu siteyi de burayı da ben bir sonraki videoda tanıtacağım. Artık hileleri, cihazları buradan report ediyoruz ya da hile açtırma taleplerini buradan yapıyoruz. Şimdilik bu kadar. Açıklama kısmında Telegram grubum var. IoT Miner Destek diye. Oraya da gelebilirsiniz. Sorunuz varsa oraya sorabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.